Hücre.
Ben hücre zarıyım. Gördüğünüz gibi her iki hücrede bulunurum. Seçici geçirgen, esnek ve canlı bir yapım var. Yapımda iki sıra protein, iki sıra yağ molekülleri bulunur.
Benim adım Çekirdek. Ben de her iki hücrede bulunurum. Hücredeki tüm yaşamsal etkinlikleri ben yürütürüm. Ayrıca hücrenin bölünüp çoğalmasını da ben sağlarım.
Ben hücre duvarıyım. Sadece bitki hücresinde bulunurum. Hücreyi dış etkenlerden korurum ve bitkiye dayanıklılık veririm. Tam geçirgenim ve cansızım.
Ben sitoplazmayım. Her iki hücrede de bulunurum. Bende farklı görevleri yapmak üzere özelleşmiş bazı yapılar bulunur. Bunlara organel denir. Hadi bu organelleri dinleyelim, bakalım hangi görevleri üstlenmişler.
Adım endoplazmik retikulum. Hücre zarıyla çekirdek arasında kanal şeklinde bulunurum. Madde taşınmasında ve depolanmasında görevliyim. Hem bitki hem hayvan hücresinde bulunurum.
Adım ribozom. Endoplazmik retikulumun üzerinde, çekirdek zarında ve sitoplazma içinde dağınık olarak bulunurum. Hem hayvan hücresinde hem de bitki hücresinde beni görebilirsin.
Adım lizozom. Hücre içi sindirimi ben yaparım. Hücredeki büyük yapılı besinleri ben parçalarım. Her iki hücrede de bulunurum.
Adım mitokondri. Hücrenin ihtiyacı olan enerjiyi ben üretirim. Tam bir enerji santraliyim. Her iki hücrede de bulunurum.
Adım Golgi cisimciği. Salgı maddelerini ben oluştururum. Ter, gözyaşı ve süt bezlerinde çokça bulunurum.
Adım Koful. Her iki hücrede de bulunurum. Ama bitki hücresinde büyük ve az sayıdayken hayvan hücresinde küçük ve çok sayıdayımdır. Madde depolamada görevliyim.
Adım Plastit. Ben özelim. Çünkü sadece bitki hücresinde bulunurum. Bitkiye yeşil renk verip fotosentez yapmasını sağlayan kloroplast, bitkiye kırmızı renk veren kromoplast, renksiz lökoplast gibi çeşitlerim var.
Adım Sentriol. Ben de özelim. Sadece hayvan hücresinde bulunurum ve hücrenin bölünmesine yardımcı olurum. Biz yoksak canlılar da yok.